Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları Başkanı Zuhal Işın, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle yaptığı açıklamada kadınların içinde bulundukları zorlu koşullardan bahsetti. Işın, kadınlar iş yerinde, sokakta, gözaltında taciz ediliyor, şiddete uğruyor, aşağılanıyorlar dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Zuhal Işın yaptığı açıklamada sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün bin sekiz yüz elli yedide Amerika Birleşik Devletleri'nde açlığın, yoksulluğun, sömürünün yoğunlaştığı, kapitalizmin insan yaşamını ve iradesini hiçe saydığı bir anda New Yorklu dokuma işçisi kadınların eşit işe eşit ücret ve sekiz saatlik iş günü talepleriyle haykırıp yaşamları pahasına direndiklerini belirterek yüz yirmi dokuz kadın işçinin diri diri bu yüzden yakıldığını sözlerine ekledi. Amerikalı dokuma işçisi kadınların başlatmış olduğu bu mücadelenin tüm dünyada emekçi kadınların mücadelesine ışık tuttuğunu kaydeden Işın, daha sonra bunun sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kabul edildiğini belirtti. O günden bugüne küresel kapitalizmin yarattığı yoksulluk ve şiddetin en çok kadınları vurduğunu söyleyen Işın, yoksulluğun ve savaşın dayattığı göçlerin olumsuz sonuçlarından en çok kadınlar etkileniyor. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de savaşın yarattığı yoksulluk, şiddet ve tecavüzün sonuçlarını kadınlar bedenlerinde ve ruhlarında yaşıyorlar. Güvencesiz, sigortasız, düşük ücretle çalışmak kadın emeğinde daha da yoğunlaşıyor. Hiçbir sosyal güvencesi olmayan işsizler sınıfından sayılan ev kadınları iki kez sömürülüyor. Gelenekçi ve feodal toplumsal yapının bedelini kadınlar namus, töre cinayetleri ve berdelle ödüyorlar. İş yerinde, sokakta, gözaltında taciz ediliyor, şiddete uğruyor, aşağılanıyorlar. Yaşanabilir bir dünya yaratmak adına eşitlik, özgürlük, demokrasi ve barış için mücadele eden tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum dedi.